Ya ablam ya gerçekten. Ah.
Bir şey olmadı umarım.
İnşallah.
Bir şey olmaz. Benim arabam zaten çarpılıyor. Onda bir sorun yok da. Size bir şey olmuyor. Bunun için burada saatlerde kalmamız gerekiyor mu?
Nasıl?
Burada kalmamız gerekiyor mu? Benim çünkü küçük bir kızım var içeride.
Tam tam sıkıntı yok.
Ben ilk önce iyi misiniz diye baktım. Benim kapım kırıldı büyük ihtimalle. Ve hatalı olan.
Nasıl? Ben mi hatalıyım?
Gerçekten, gerçekten merak ettim.
Emin misin? Tutanak tutabiliriz istiyorsan.
Tutalım hadi.
Cidden mi? Emin misin? Bak çok fazla masraf çıkacak sana.
Çünkü sen çarptın. Ben de
Tamam da sen kapı açtın yola doğru. Yola doğru kapı açtın. Daha önce de aynı şekilde kaza yaşadım. Cidden hatalı sensin. İstersen tutanak tutalım. Nereye gitti lan? Abla nereye gitti oğlum? Kaçtı. Neyse. Şöyle alayım ben. Bir sıkıntı olursa plakası plakası bende. Vallahi bu kadınlar bilmiyorum ya. Çok tuhaf. Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber istek üzerine iftara yetişme videosu çekiyoruz. Bu nasıl bir istek ki kanka Allah aşkına? İftara yetişme diye video isteği mi olurmuş? Yani sırf bu videoyu çekebileyim diye iftara geç kalmamı bile isteyen arkadaşlarımız var. <laughs> İftara yetişme videosu isteyen arkadaşlara kankam ben geç kalmıyorum artık, eskisi gibi anlık yaşamıyoruz hayatı vesaire dedim. Onlar da e, geç gidiver ne olacak gidiyor. <laughs> Çok iyi ya valla. Efsane adamlarsınız yemin ederim. Şimdi ufaktan gidelim. Saat yediye iki geçiyor. Bugün saat kaçta iftar vakti bilmiyorum tam olarak ama sonuçta bizim evde iftar yemeği yeniyor kanka vallahi aşkına. Ona gidiyorum. <laughs> Bu arada bir de çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yolda giderken de onu anlatacağım sizlere. Şimdi arkadaşlar gazlamadan önce zaten şu an trafik vardır büyük ihtimalle. Bu ana yolda artık bu Ankara Caddesi mi deniyor oraya? Altın yol mu deniyor artık neyse. O yola girdiğimizde gazlayabileceğiz daha çok. Burada kırmızı ışıktır vesaire çok fazla olacağı için fazla basacağımı düşünmüyorum. Basabileceğimi düşünmüyorum daha doğrusu. O süre zarfında size çekilişten bahsedeyim ve nasıl katılabileceğinizden bahsedeyim. Kanala üye olma muhabbetini size tekrardan açıklayacağım. Şimdi kankam bu çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey, bunu Instagram'da da yayınlarım büyük ihtimalle. Tüm kullandığım sosyal medyalardan çekilişi duyurmak istiyorum. Şimdi bir tane hediyem var gençler. Bu bayram hediyesi gibi aslında size öyle söyleyebilirim.
Çekiyor mu videoya?
Çekiyorum aynen.
Ya bu
<laughs> Geç kaldın teyzem. Şimdi iki tane hediyemiz var çekilişte. Birincisi şu arkadaşlar. Uzun zamandır benden bu eldivenin linkini falan istiyordunuz. Ben de hediye olduğu için size atamıyordum. Ben kendim almamıştım. Şimdi hediye alan arkadaşımdan link rica edeceğim ve bu eldiveni sizin için hediye alacağım. Yani beğendiniz mi bilmiyorum. İsterseniz de bu tarz başka modelleri de alabilirim. Onda da sıkıntı yok. Onu da çözeriz yani. Bir de ek olarak sürpriz var arkadaşlar. Bunu çekilişin sonucunda anlayacaksınız ne olduğunu. Şey gibi, gizemli kutu gibi. <laughs> Benden size gönlümden kopan bir tane hediye var arkadaşlar. Onu size vermek istiyorum. Sonra da ek olarak aslında üç hediye olmuş olacak da ek olarak stickerlarımdan vereceğim. Paketin yanında hediye olarak onları da vereceğim size. Yani çekilişe katılmanın tek yolu arkadaşlar katıl üyesi olmak. Katıl üyesi nasıl oluyorsunuz? Videonun hemen altına iniyorsun kanka. Katıl var. Bu kadar. Çekilişi de bayramdan sonra açıklayacağım arkadaşlar. Canlı yayın yapıyorum. Canlı yayında sizle beraber çekiliş sonucunu açıklayacağız. Öğrenmiş olacağız daha doğrusu. Bütün hepinizin ismini yazacağım. Bir uygulama vardı. Büyük ihtimalle ondan yapabiliriz. Otomatik seçsin arkadaşlar. Canlı yayınları da hafta sonları yapıyorum. Ona da katılmak isterseniz gelebilirsiniz. Çekiliş muhabbeti bu kadardı arkadaşlar. <laughs> Evet, şimdi gelelim iftara gazlama videosuna. <laughs> İftara gazlama videosu nedir arkadaş? Şimdi o dediğim ana caddeye yaklaştık zaten. Sonra eğer trafik yoksa, ki bu saatlerde vardır diye düşünüyorum. Herkes iftara yetişecek vesaire. Bayağı kalabalıktır diye düşünüyorum. Bir de iş çıkış saatinde kanka, yani biraz zor gazlarız ama deneyeceğiz bakalım şansımızı. Bakalım bizi ne bekliyor yollarda. Yani şu an karşı şerit bayağı trafik arkadaşlar. Umarım bu şekilde değildir. Biz de gönül rahatlığıyla gazlayabiliriz. Şöyle sinyalimizi verelim. Aynı kontrolü ve yolumuza girdik. Tamam, güzel. Şöyle de bir yatış sergileyelim. Hop. Hadi bakalım ve trafik açık. Güzel. Evet. Oh be, rahat rahat gazlayabiliriz arkadaşlar ama bir dakika. bir, iki, üç. Normalde üç şerit olan yol, çok özür dilerim. üç şerit olan yol iki şeride mi düşmüş? Yok. dört şerit olan yol iki şerit, üç şeride düşmüş. O da büyük ihtimalle karşı şeridi rahatlatmak için. Demek ki bu tarafta doğru düzgün trafik olmuyor bu saatlerde. Bayağıdır da bu şekilde gazlamamıştım arkadaşlar. Vay be. <laughs> Bu arada Sin arı mı girdi kanka Allah aşkına? Nerede? Arı mı var lan? Ha. Vallahi mı ya? Kanka Allah aşkına duyuyorsunuz mu sesi? Kesin arı girdi ya. Oğlum durmam lazım, dur. Kaskımda arı var. Aha çukur. Gitti galiba. Bir şey olmaz herhalde. <laughs> Kaskımda arı var kankam Allah aşkına. Değildir ya. Arı marı yok galiba. Kanka ne oluyor ya? Niye dız arı sesi geliyor? <laughs> Olaya bak. Neyse yolumuza devam edelim. Umarım arı marı sokmaz yanağımızdan, dudağımızdan ve başka bir şey. Ha, başka bir şey sürtüyor. Tamam, rüzgarı görünce vız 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 bir şeyler yapıyor. Kanka Allah aşkına korkuttun beni ya. Ne ne yapabilir ki bunu? Vız vız. Bir şey de yok ki öyle sallanan neden. Acaba kapşonun bir şey mi yapıyor? Ya da ceketin. Kanka Allah aşkına ya. Korkuttun ya, vallahi korkuttun. Oğlum bu ses ne? Eşek arısı girmiş. <laughs> Ne vuruyor lan? Abi ne vurabilir ki? Allah Allah. Bak tedirgin oldum şu an ha. Bak beni beni deli etme. Vallahi beni deli etme. Ben sevmem böyle şeyleri ha. Umarım bir şey olmaz. Bak rüzgardan bir şey sallanıyor kanka. Allah aşkına ya. Bak tam yerini bulsam var ya söküp atacağım. Ne o ya? Soldan geliyor, tamam mı? Soldan geliyor. Onu çözdüm. Tamam kankam, tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Ne bu? Galiba bir şey söktüm kanka. Geçti, tamam. Oh tamam. Şey geldi elime ama uçtu gitti. Ne olduğunu bilmiyorum. Umarım önemli bir şey değildir. Ama gerçekten sinirim bozulur yani. Ulan var ya, kaskın bilmem ne parçası düşmüş vesaire. Ya da herhangi bir şey kanka. <laughs> Çok sinir bozucu olmaz mıydı? İftara geç kaldım bu arada. Kaçta okunuyordu ki bugün? Ama ya. Kanka Allah aşkına iftara geç kaldım. Hadi biraz şuradan hafiflemişken akalım gidelim kankam. Şöyle hemen. Ha tamam, sola geçelim. Bak mis gibi. Şöyle akalım kankam valla. Aa yine trafik. Hayda. Şöyle geçelim tekrardan buraya. Şunu ben buradan sola geçeceğim. Akamıyoruz ki. Tam böyle o dedim trafik açıldı anasını satayım basayım gideyim. Yok kanka Allah aşkına. Akamadık maalesef. Evet şimdi ne yapacağız? Kanka Allah aşkına herkes geç kaldı iftara. Yolda açmak zorunda kalacak. Kötü bir şey. Neyse şu biraz uyanıklık yapıp ambulansın arkasına yapışsam ayıp olur mu ya? Ne diyorsunuz? Bence olur ama. Kanka ayıp yatakta olur ya, boş ver hadi. Hadi. Geçemiyoruz ki, Allah kahretsin. Ambulansa yardım etsem benim haddime değil. Ama güzel, tamam. Önü açıldı en azından. Vallahi hiç kusura bakmayın kankam. Normalde yapmak istemem böyle şeyler ama. Kanka basacaksın mı artık?
Bence de basmamak en iyisi galiba. Çünkü hunharca yolu kapatıyorlar ambulansın arkasına geçmek için. En iyisini yapıyorsun kankam, kusura bakma. Baksana bak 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 olaylara bak bak. Kankam Allah aşkına sıkıştık kaldık. Ne yapacağız şimdi? Sıkıntı yok ya. Gideriz bir şekilde. Kanka şimdi bir şey diyeceğim. Tamam hadi ben bir şekilde duruyorum, arkadaşı böyle ayarlıyorum da arkadan gelen bir arkadaş daha var. O bana gömçürmesin arkadan ani fren yapıyoruz vesaire diye. Allah korktum şu an. <laughs> Kanka Allah aşkına bas artık. Öf. Sis atma lan. Kanka ben geçebilir miyim artık? Şuradan gideyim mi ben? Sen sinyalimi vereyim. Ya normalde aynı çizgi üzerinden gitmek istiyorum, tamam mı, motorcularla? Ama kanka gitmiyorlar bazen. O yüzden diyorum ki farklı aradan gideyim. Yani yapmamamız gereken bir şey gerçekten. Çünkü şimdi yol veriyor arabacı, tamam mı? Soldan geçene yol veriyor. Hadi motorcu geçsin gitsin gibisinden. E sağdan da bir motorcu gelince ne oluyor kankam? E bu sefer hangisine vereceğini şaşırıyor. Bir sağa mı gitsem sola mı gitsem falan filan derken adam kafayı yiyor kanka orada. O yüzden en güzeli ip gibi gitmek. Ama dediğim gibi bir riskli o da kankam yani. Sen freni ayarlarsın belki ama o arkandaki ayarlayamayabilir. O yüzden en güzeli arkadan gitmek. <laughs> Bu arada motor yanıyor. Bak şu an fan açtı ve ayaklarım yanmaya başladı. Valla pişecek ayaklarım yavaş yavaş. Ana amı gördüm lan. O amin güzelmiş kanka. Dur. Ambulansa bak, yola bak, yola bak. Önden akıp gitsek mi ya? Ne diyorsunuz? Şu skuterlı gibi önden akıp gitmek daha mantıklı gibi sanki ha. Şöyle kanka çok yanlış hareket yaptım ya. Buradan da motorcu geliyor. Aa, gidemiyorum. <laughs> Gidemiyorum. Deli olacağım. Heh, şu arkamda motorcu ha, bana, bana çarpacak. Kanka valla ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ne ya? Ne? He, bu yol kapalı, ondan ekstra trafik var. Kanka Allah aşkına bu yolu niye kapattınız? Valla ambulans gelemiyor. Bu yol açık olsa var ya adamlar buradan da gidecek falan, böyle bölünecek burası ama. Vallahi da billahi da burayı kapattıkları için böyle ambulans geçemiyor şu an. Yani şuradaki... Aa bir araba ambulans geçti ha, tamam tamam. Hasta, oradaki hastaneye gidecekmiş. Tamam sıkıntı yok, en azından ambulans geçti. Yavaş yavaş böyle yolumuza bakalım. Oğlum çok korkuyorum böyle yollarda kapı açar vesaire millet diye ya. Vallahi deli ediyorlar ya. Sonra bir de sen suçlusun diyorlar ya. Kafayı yiyorum kanka Allah aşkına. Yani daha önce de kapı açıldığı için kaza yaptım ben. Kankam yani haksızsın ya. Yola doğru kapı mı açılır ya? <laughs> Hayret bir şey gerçekten. Deli ediyor ya insanı bazen millet. En çok siz haklısınız, tamam. Kameram var lan benim. Motorcuyum ben oğlum. Kameram olduğu için ben daha haklıyım.
Sen ne yapıyorsun yolun ortasında dayıoğlu? Aa, pardon, çok özür dilerim ya. Senin hakkın. Sen git önden. Çok özür dilerim. Anlık sinyalini göremedim de. Ama ben şu aradan geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Şöyle. Aa, şu Karşıyaka'daki arkadaş değil mi ya o kameranın açık mı muhabbeti yapan? Vay be. Bayağı önüme gelmiş de trafikte kaldı. Ehe, ben daha iyi şoförmüşüm demek ki. <laughs> Öyle mi hesaplanıyor acaba? Yani önden gitmek değil, önemli olan erken varmak mı, öyle miydi? <laughs> Nasıl oluyor? Dur kankam. Bas gaza. İncecik motorum var, bas gaza. Kanka arkada böyle bir tane beyaz ışıklı arkadaşımız var. Vallahi gözüm var ya, aldı aldı. Vallahi çok fena aldı. Uzunları mı açmış ne anlamadım ama yani yakında ceza yersin kankam. Biliyorsunuz artık beyaz ışık yasak. Yasak yasak. Bu arada artık iftar yemeğine yetişemedim. İftara yetişme dedik ama yetişememem mi yazsak başlığı acaba? <laughs> İftar gazlaması. Çok özür dilerim vallahi. Soldaki araba bana küfür ediyor şu an. Yanlışlıkla önüne kırdım. Yoksa skuterla gireceydim, skuterla. Çapın fazla gaz açıyorsun. Bak bu kadar yakın gitme. Ani fren koyuyorlar. Oha ya, kaldırımdan gidiyor. Ayıp değil mi lan? Biz burada enayi miyiz oğlum, yoldan aralardan böyle riskli riskli gidiyoruz. Sen ayıp ya valla. Nasıl çıktın lan oraya? Kucakladı mı acaba C G'yi? Büyük ihtimalle kucakladı, öyle çıkardı. Yoksa nasıl çıksın oğlum? Bir de trafik var yani, nasıl? Mesela şöyle dönüp şuradan çıkmak, ha şöyle bir rampa bir yer bulduysa belki olabilir. Var ya bir şey değil mi? Belim var ya, bir ağrıdı belim. Öyle böyle değil. Valla racing pişmanlıktır ya trafikte. Eve gitsem de esneme hareketi yapsam bu ne? Aslında ya motora binmeden önce yapmamız lazım değil mi esneme hareketini? Biri böyle sırtıma esse de çatır çatır böyle kütlese. <laughs> Bütün kulunçlarımı alsa var ya, çok efsane olur ya. Yok mu ya takipçilerimizden böyle güzel masaj yapan, böyle kütletmeci falan bir şeyler? Ne deniyordu ona ya? Valla yapsın beni böyle çatır çatır kütletsin boynumu, sırtımı, kolumu, oramı, buramı. Valla çok ihtiyacım var ya. Ha C G'ci arkadaş, kaldırımdan gittin ama buraya kadarmış. Geldim yine yetiştim sana. Yani bir anlamı olmadı biliyor musun kankam? Oha oğlum ya, bu ne böyle ya? Yetişemedik evdeki iftara, arabada yiyelim falan mı? Aa, araba yanıyor lan. Aa, araba yanıyor. O araba bayağı yanıyor. Ne oluyor lan? E nerede o ara yanan araba? Sıkıştım. Sıkıştım. Gidemiyorum. Duman yok muydu lan biraz önce bir tane arabadan çıkıyordu sanki? Allah Allah. Ben mi yanlış gördüm lan? Biri sis attı da zamanı mı geçti? Ne oldu? Neyse.
Dedim primlik bir şey oldu. Abi abi kusura bakma vallahi önüne kırmış gibi oldum ama. Gerçi kırdım direkt gibi. Ha, bu araba yanıyormuş. Dayım var ya, bir şey diyeyim mi? O araba elinde patlayacak ha. Duman çıkıyor lan hayvan gibi. Ha, kaza var. Oo bak prim prim dedik, kaza geldi. Kanka Allah aşkına bas bas. Merak ettim ne olduğunu. Otobüs mü kaza yapmış? He, konağa gitmeye izin vermiyorlar değil mi? Doğru. O taraftan sahile izin vermiyorlarsa bu taraftan da otobüsleri kesip, otobüsle yolu kesip sahile gitmeye izin vermiyorlar. Kanka o trafik şeyi ondan. Kanka bir de şöyle bir şey var şimdi, bu arkadaşlar niye yolu tıkıyor? Kanka görüyorsun tamam mı? Yol kapalı. Polis diyor ki git diyor. Sen niye yolu... <laughs> Sen niye duruyorsun ben? Tamam evin orada olabilir yani, eyvallah da. Adam diyor ki yol kapalı kankam, diğer yoldan git diyor, seni yönlendiriyor. Sen orada bekliyorsun ya, polis de diyorsun ki abi evim orada bilmem ne. Lan kapalı kankam, Allah aşkına kapalı ya. Yani ne kadar konuşursan konuş polisle, sana diyecek ki yol kapalı kankam, alamıyorum bu yoldan, git ilerideki yoldan dön diyecek ya. Bu kadar basit kankam Allah aşkına ya. Bu insanlarımız ne böyle ya? Çok merak ediyorum gerçekten. Ya orada o polisle konuşup rica etmek falan ne alaka yani? Kimseyi almıyor. Senin ne önceliğin var da seni alacak? Kocaman otobüslerle yolu kesmişler. Abi gireyim mi, abi gireyim mi diyorsunuz ya. Ayıp ya. Yani dediğinizi duymadım ama büyük ihtimalle öyledir. Yani başka bir açıklaması yok bence orada yolu tıkamanın. Neyse hadi akıp gidelim. Arı sesi yine gelmeye başladı. Neyden geliyor acaba arı sesi? Ay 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 ay. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Artık geldik kankam. Yani yapacağımız ekstra bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Hadi bakalım, bay bay. Bay bay.
Ay abi senin s**eyim ya.